Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Bu videomuzda da LGS ile ilgili sizinlerle konuşuyor olacağız. Biliyorsunuz çok fazla bir zamanımız kalmadı. 10 günden birazcık daha fazla vaktimiz var. Tabii ki zaman daraldıkça da sizden gelen sorular da daha çok bununla ilgili olmaya başladı. Bu 10 gün içerisinde çalışmalı mıyız? Ne şekilde çalışmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Nelerin üzerinde durmalıyız? Gibi sorular da gelmeye başlayınca burada birlikte konuşalım. Şimdi öncelikle tabii ki belirli bir zamanımız var.
İstedim.
Bu bir gerçek ve bu belirli zamanda da çalışabileceğimiz şeyler tabii ki birazcık daha kısıtlı ve sınırlı olacaktır. O yüzden önce neler yapmalıyız bunları konuşalım isterseniz. Sonrasında da neler yapmamız gerekiyor ki bunlar da oldukça ciddi öneme sahip. Bunları sizlerle konuşuyor olacağız. Benim size önerim bu kısıtlı sürede tabii ki denemelere ve son mümkünse 10 yılın sorularına ve denemelerine ağırlık vermeniz olacaktır. Sonrasında da buradaki yanlışlarınız ya da boşlarınız neredeyse, hangi konudaysa çok fazla konunun derine girmeden konu başlıklarıyla birlikte üzerinden geçmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Tabii bunu nasıl yapacaksınız? Konu başlıklarıyla ele almanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Özellikle bunları belki renkli kalemlerle küçük not kağıtlarına ders ders not alabilirseniz ve bunları mümkünse sık sık görebileceğiniz bir yerde tutabilirseniz, sınava kadar ne kadar çok bu bilgiye maruz kalırsanız o bilginin aklınızda kalma süresi hem daha çok uzayacaktır hem de pekişmesi daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki belli formüller var ki bunları öğretmenleriniz mutlaka size söylüyorlar zaten. Özellikle bilinmesi gereken, özellikle her LGS'de çıktığı düşünülen formülleri mutlaka bir yerlere not alıyor olun ya da üstünden geçiyor olun. Ya da yazım kuralları, Türkçe'de gerçekten oldukça büyük bir öneme sahip. Yazım kurallarının üstünden mutlaka geçiyor olun. Çünkü bunların üstünden geçmeniz mutlaka birkaç net daha öne geçmeniz konusunda size yardımcı olacaktır. Tabii ki bu kısıtlı süreyi çok iyi planlamamız çok kıymetli. Plansız ilerlersek bu 12 günü gerçekten çok faydalı ve planlı, anlamlı bir şekilde kullanamıyor oluruz. O yüzden hangi derse çalışmalısınız, bunu hangi süreler zarfında çalışacaksınız, bununla ilgili kendinize bir program çıkarmanıza fayda var. Şimdi bunda tek bir program oluşturmak mümkün değil çünkü hepinize göre, her kişiye göre değişebilecek bir program olmalı. Yine dediğim gibi denemelerde hangi konularda yanlış çok çıkıyorsa, hangi konularda boşlarınız oluyorsa bu konulara ağırlık vermeniz ve programınıza yer vermeniz gerçekten çok önemli olacaktır. Tabii ki sürekli olarak çalışamayız. Bu da bir gerçek. O yüzden benim önerim genelde 40 dakika ders, 10 dakika ara gibi. Fakat bu 10 dakikada da neler yapabiliriz de konuşmak bence önemli diye düşünüyorum. Bu 10 dakika içerisinde mümkünse sağlıklı atıştırmalıklar tüketmek, onun dışında ufak tefek esnemeler yapmak, yerimizden kalkarak olabilir, işte bu kolumuzu esnetmek, kendimizi esnetmek, bacaklarımızı esnetmek ya da kasmak bırakmak gibi hareketlere ağırlık vermeniz hem zihninizi hem de vücudunuzu rahatlamasını, bir sonraki derste daha rahat odaklanmanızı sağlayıp size destek olacaktır. Bunun dışında tabii ki biliyorum bir heyecan var. İşte onu da yetişeyim, bunu da yetişeyim. Acaba hangi birini bu son 10 günde tamamlayabilirim stres ve kaygısını çok sık duyuyorum sizlerden ama çalışırken sizden ricam masanızda sadece o dersle ilgili kaynak, defter ve onunla ilgili kırtasiye eşyaları bulunuyor olsun. Bütün derslerin masanız üzerinde yığılı olması ya da ders dışındaki şeylerle ilgili materyallerin bulunması dikkatinizin birazcık daha dağılmasına sebep olabiliyor. O yüzden sade bir masa, sade bir ortam içerisinde olabildiğince çalışmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki yani tabii kısıtlamalar var, bunun farkındayım ama kurallar çerçevesince dışarıya çıkabilmek, ufak yürüyüşler yapabilmek, sizi nispeten rahatlatabilecek müzikler eşliğinde tempolu kısa yürüyüşler yapabilmek, sizi çok yormayacak, zorlamayacak sporlar yapabilmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta bedenen de sağlıklı olmanız çok önemli. Bedenen sağlıklı olmadığımız sürece dikkatimizi de derse yönlendirmekte zorlanabiliyoruz. Çalıştığımız şeyleri daha kolay unutabiliyoruz.
Peki neler yapmamamız gerekiyor? Tabii ki sizin kendinizden beklentileriniz var, ailenizin sizden beklentileri var. Ama bu zamana kadar birçok şey yapıldı. Bundan sonra yapacağınız şey sadece üstüne ufak bir cila çekmek gibi olacak sizin için. Yani var olan bilgilerinizi parlatmak için elinizden geleni yapıyor olacaksınız. Ondan sonrasında derin bir nefes alıp <laughs> sınava girmekten geçiyor. Tabii benim önerim şu olabilir bir de. Şimdi sınav saatine uygun kalkmaya kendinizi alıştırmak bence çok önemli diye düşünüyorum. Normal rutininizin dışına çok fazla çıkmamak. Tabii ki bu yemek olarak da mesela daha önce hiç denemediğiniz bir şeyi tüketmemelisiniz sınavdan önce. Ya da işte uyku konusunda hiç uyanmaya ya da uyumaya alışkın olmadığınız bir saatte yatıyor olmamalısınız. Vücudunuzu birazcık daha sınav sürecine uygun şekilde planlıyor ve programlıyor olmak gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun sonucunda genelde hani herkes okuluna yakın yerlerde, yani kendi okuluna yakın yerlerde sınava giriyor olacak ama çok hakim olunmayan bir yer ise belki evden çıkış saatinizi ona göre ayarlamak, bu arada gerekli evrakları bir gün öncesinden mutlaka hazır bir şekilde uykuya dalmak çok önemli. Çünkü bazen şu durumlarla karşılaşabiliyoruz. Sabah okula öğrenci geliyor ve yanında bazı belgeleri, evrakları eksik olabiliyor. Bu sınav zaten stresli olan bir süreci çok daha fazla stresini arttırmış oluyor. Bunun dışında tabii ki bireysel olarak danışmak istediğiniz şeyler de olabilir. Merak ettiğiniz şeyler de olabilir. Lütfen benimle iletişime geçiyor olun ki birlikte bunların üzerinden geçiyor olalım. Dediğim gibi bu 12 günü olabildiğince planlı, programlı, sistemli ama mümkünse son bir gün içerisinde hiçbir şey yapmıyor olun. Çünkü son bir gün içerisinde yapacağınız şey size çok fazla şey katmayacak. Tam tersi birazcık daha kaygınızı arttırabilir özellikle olacaktır. Ama bu önümüzdeki 10 gün içerisinde yapabileceğiniz plan programla ilerleyerek sadece yapınız, eksik olduğunu düşündüğünüz konuları baştan sona değil ama önemli olan noktalarıyla not almanız, bunu göz önünde bulundurarak ilerlemenizde fayda olacağını düşünüyorum.
Umarım çok başarılı olursunuz. Çok başarılı olamazsanız da elinizden geleni yaptığınız inancındayım. Velev ki yapmadıysanız da bundan sonraki süreçte en azından 10 gün içerisinde bile olursa olsun bir iki tane net bile yapmanız birçok kişinin önüne geçmenizi sağlayacaktır. Ondan dolayı çok da strese girmeden bu süreci güzelce değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok sevdiğimizi unutmayın. Dediğim gibi bireysel bir konuda merak ettiğiniz bir şey olursa da mutlaka benimle iletişime geçiyor olun. Sağlıklı günler diliyorum ve buradan tekrardan size başarılar diliyorum. Sevgiler.